Emri. Vahlül. Ukdeten.
İşe başlayacağız. Ee, yolda yola çıkarken
İlk dersimiz böyle olsun. Sonraki derslerde birlikte çizim yapacağız zaten. Hadi çizim yap, hadi. Herkes en çok sevdiği şeyi yapsın hızlıca.
Hocam, şey
İlk önce çizimini yapın. Taslağını çıkartın.
Hocam kaç tane yapalım işte?
Anahtar
Masanın
masanın üstünde.
üstünde.
Peki. Orada altı değil mi?
Altı.
Ben de altı gibi biliyorum. Altı mı beş mi? Buradan bu tarafa doğru gittiğimiz zaman biz bunun adına
Belli bir yazıyı, romanı, belli bir metni kitaba göre kendi
Bu sınıfta iki tane mi Hilal var?
Evet.
Yok artık ya.
İnci.
Benim soyadım Çelik bu arada.
Oyun temelli matematik. Burada sizinle birlikte matematiği hem böyle oyunlarla, e, akıl zeka oyunları oynayacağız birlikte. Ayrıca burada sadece ders yapmayacağız. Dersimizin haricinde etkinliklerimiz olacak. Burada belediyemizin bize hazırladığı piknik alanlarında kamp. Devam edelim böyle. Efendim? Devam et bu tarafta.
Beren altı.
Birlikte bir okumayı deneyelim mi? Haydi deneyelim. Bu hangi harfimiz? E. Bu? H harfi. H. Neydi bu harfin?
B.
B harfi. Eğer ki ben bu noktaları üstüne iki tane nokta şeklinde koyarsam bu hangi harfim oluyor?
B. C.
Biraz daha peltek. Dilim hafif dışarı çıkacak bak. S. S. Peki nasıl S'ydi çocuklar bu? Dilimizi minicik ısırıp peltek S çıkarıyorduk değil mi? Söyleyelim hep beraber. S. Elimize alalım. Neye benziyordu bu harfimiz? Ay dediye benziyordu. Değil mi? Neye benziyordu?
Ile başlaması lazım E dosyası. beş dakikaya geleceğim, şey halledebilirsin. Evet. Bazı bilgisayarlar açılmıyor. Yanındaki arkadaşından bakmanı rica edeceğim. Olay o. Sen de aynı şekilde tak flash'ı, tamam mı?
Bir sonraki noktadan çıkıyorum ve zincirimi oluşturuyorum.
Öğretmenim peki mavi ipten e, pembe ipe geçmek için ipi kesiyor musunuz?
Onları tabii şimdi iki tane rengimiz var, pembe ve mavi. İstediğimiz rengi istediğimiz yere yapalım diyeceğiz. Herkesin hayalindeki şekli buraya aktarmasını isteyeceğiz. Ben şimdi lacivertle başladım. Tutumu kullanmamız gerekiyor. Sürekli kesip kesip kullanırsak iplerimiz yetmez. Bu ipleri
E, buradaki eğitimleri gayet seviyorum. E, mesela burada dokuma, müzik, Kur'an-ı Kerim, sonra yüzme e, ve oyun kapları gibi şeyler, etkinlikler oluyor. Ben onlara gidiyorum, dersleri işliyorum. Arkadaşlarım çok güzel vakit geçiriyorum. Ee, eğlenceli ve derslerime katkı sağlıyor KOMEK.
Güzel ya. Yani arkadaşlar gayet güzel. Oyunlar oynuyoruz aşağıda. Bayağı iyi gidiyor yani.
Hızlı okuma dersi alıyoruz. Kur'an-ı Kerim, Arduino, yüzme gibi dersler de alıyoruz. Ee, vaktimizi güzel geçirmek, çalışmak için buralara geldik.
Burayı yüzme öğrenmek için, Kur'an öğrenmek için, sonra yapay zeka gibi şeyler gibi. Ondan sonra kursta yeni şeyler öğrenmek için geldim.
Yaz boyunca ben e, yüzmeye gideceğim. Ondan sonra matematik öğreneceğim. Elifba öğreneceğim. Öyle arkadaşlarımla tanışacağım.
Bu kursa dört yıldır geliyorum ve bu kursu çok seviyorum. Her zaman yüzme kurslarına gidiyorum. Kur'an-ı Kerim'e bu sene geçmeyi düşünüyorum. Yani öneriyorum herkese, yazları dolu dolu geçiriyorum. Çok mutlu oluyorum. Eğleniyorum. Yeni arkadaşlarımla tanışıyorum. Çok seviyorum burayı. Yani dört seneden beri buraya gelmek benim için çok gururlu bir şey. Ben bunu burayı o, o kadar çok seviyorum ki yani.
Bu okulu ve kursu çok seviyorum. Her şey var. Her şey olduğu için de çok güzel. Buradaki hocaları da çok güzel.